Merhabalar sevgili dostlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Beni soracak olursanız ben de idare ediyorum. Videolarım beğenildikçe, yorum aldıkça, sizler tarafından beğenildikçe daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok iyi oluyorum. Bu akşam sizlere mısır yarması eşliğinde sarma yapacağım. Yani nasıl olur bu? Bilmeyenler için nasıl söylerim? Yaz sonunda, Eylül ayında mısırlarımı fırına koymuştum. İzleyenleriniz vardır. Ondan sonra değirmene götürdüm, öğüttürdüm. Yarma haline getirdim bir kısmını, bir kısmını da un haline getirdim. O yaptığım yarmalardan iç hazırlayacağım ve kara lahanayla sarma yapacağım şimdi. Videoma bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer abone değilseniz abone de olun lütfen sevgili dostlar. Başlayalım hadi. Evet, başladım burada. Soğanımı kavurdum. Üzerine acı biber koydum, çili biber doğradım acısı olsun diye. Üzerine salçasını koydum, o da kavruldu. Şimdi şuraya bulgur yıkadım biraz. Ne kadar? Yarım su bardağından çok. Bir dolu su bardağı yok o civarda. Şimdi bu bulguru bu sebzeyle, soğanla ve biberle, salçayla güzelce kavuracağım. Güzelce kavrulması gerekiyor ki mısırlar pişerken içinde diri kalabilsin diye. Güzelce kavrulsun. Evet arkadaşlar, işte yarmam burada. Değirmene götürüp böyle kalınca öğüttürüp yarma haline getirdik. Şimdi bu yarmadan sarma içi hazırlayacağım. Kokusu mis gibidir. Çok güzel oldu. Sizlere de göstereyim dedim. Hadi başlayalım. Karadeniz'de olanlar bunu çok iyi bilirler. Olmayanlar bilmezler yarmayı. Yıkadım şimdi şöyle. Bu yarmanın ununu marketlerde bulabilirsiniz. Paketlenmiş fabrikasyon bulunuyor. Fakat bu yarmasını hiçbir yerde bulamazsınız. Karadeniz'de olmayanlar, Karadeniz'de olanların mutlaka hepsinin evinde mısır yarması bulunur. Hiç kullanmasa bile bulunur. Çünkü benim de mesela evli kızlarım var. Hiç kullanmayacaklarını bilsem bile onların buzdolaplarına yarma ve un mutlaka koyarım, götürürüm, bırakırım. Belki bir gün ben giderim, belki bir gün bir şey yapasları gelir diye. Evet, kavuralım biraz daha bunu. Gözüme biraz az göründü. Bir parça daha yıkadım. Bunu da ilave ettim şimdi. Onu da pişireyim. Evet arkadaşlar, güzelce kavurdum. Dolma içimi şöyle. Buna tuzunu ilave edeceğim.
4 çay kaşığı tuz ilave ettim. Evet. Güzelce kavurmuştum zaten. Şimdi bunun içine suyunu ilave ediyorum. Pişmesi için. Kaşığı alayım. Şöyle kettle'da su kaynatmıştım. Çaycımda daha doğrusu. Fark etmez. İkisi de olur aslında. Bu pişecek. Hatta neyse bu kadar olsun. Eğer suyu az gibi gelirse yeniden suyunu koyacağım. Kapağını kapatıp onu suyunu çekmeye bekletelim. Evet arkadaşlar, burada da karalahana, yarmalı karalahana sarmamızın olmazsa olmazlarından taze maydanoz. Az önce gittim dışarıdan topladım. Yaş nane, pırasa yaprağı ve pezik yaprağı. Bunları az önce gittim aşağıdan topladım. Geldim. Bunları şimdi incecik doğrayacağım, hazırlayacağım. Ocaktaki yarma içim, yarmalı dolma harcım suyunu çekip piştikten sonra altını kapatınca bunları içine doğradığım incecik harcım, sebzelerimi içine karıştıracağım. Bir miktar bekleteceğim ki bunlar bir sıcağıyla biraz ölsünler. Lezzetlendirecek bu sebzeler dolma harcımı. Evet arkadaşlar, şimdi sebzelerimin tamamını incecik doğrayıp dolma harcım pişiyor ocakta. Onun için hazırlayıp bırakacağım. Pişer pişmez içine katacağım çünkü. Evet. Hemen şöyle incecik doğrayalım. Karadeniz'de dible yapar, böyle incecik doğrar. Dible gibi doğruyoruz. Ben dible videosu çekmiştim. Bayağı bir izlenme almış, beğeni almış. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Bu arada sizler için değişik Karadeniz yemekleri göstermeye çalışıyorum. Bilmeyenler için söyleyeyim. Videolarımı beğeniyorsanız bir like atar mısınız? Ayrıca abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok sevinirim. Beğeni yapan elleriniz de dert görmesin.
Burada ne vardı? Pırasa yaprağı, bahçeden topladım geldim. Pezik yaprağı ve maydanoz ve de nane. Hepsini az önce gittim. Telefonun ışığıyla bahçeden taze taze topladım geldim. Bu sebzeleri yaş koymanın, hani pişirmeden, ocakta pişirmeden koymanın esprisi nedir bilmiyorum. Ama büyüklerim böyle yapıyorlardı. Çok lezzetli bir tarif. Lezzetinin garantisini verebilirim yani, o kadar lezzetli. Bulgurunu güzelce kavurmaktan geçiyor. Lezzeti artırıyor. Bir de şimdi ocakta pişiyor ya pilav gibi. Pilav gibi olmasın diye çok güzel önceden kavurmak gerekiyor. Evet. Bu maydanoz bütün kalmış. Bu kadar yeşillik. Arkadaşlar tadına baktım. Çok güzel olmuş. Şimdi içine bu yeşilliklerimi şöyle bırakacağım. Güzelce de bir karıştırayım. İçine doğradığım çili biberler acısını da bırakmış. Güzel, acılı bir iç harcı oldu şimdi bu. Evet. Bence çok güzel oldu. Bir 5 dakika sonra başlayabiliriz. Kapağını kapatıp demlenmeye bırakalım. Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar evime, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sarmamızı yapmaya başlayalım. <clears throat> Bunlar haşlanmış kara lahana. Kara lahanamın bol olduğu zamanda onları topladım, haşladım. Böyle böyle parçalara ayırdım, şöyle küçük küçük. Ve bunları buzluğa atmıştım. Çıkardım buzluktan, suya koydum. Buzu çözüldü. Böyle içimi de az önce hazırladım sizinle birlikte. Şimdi saralım isterseniz. Sarmayı göstereceğim size. Şöyle size döneyim.
Şöyle bir miktar iç koyuyoruz. Böyle kenarlarını kapatarak böyle sarmalar yapıyoruz. Şöyle birazcık kendime çevireyim size. Evet. Evet. Sarmamıza devam edelim. Bugün günlerden pazar. Biz Trabzon'daydık salıdan beri. Salı akşam gitmiştik. Kızımın yanındaydık. Bir rapor işimiz vardı. Rapor için gitmiştik. Geldik bugün. Gezdik bayağı Hilal'in yanında. Gezdirdi bize. Ondan önceki Kasım ara tatilinde de Büşra'nın yanına gitmiştik. Orada çok gezmiştik hep birlikte. Burada da Trabzon'da da gezdik yine dün. Önceki gün. Cuma günü de akşam çıktık. Şimdi bir de İstanbul'daki kızım kaldı. Onu da Allah izin verirse rapor işini ayarlayabilirsem işten ayrıldıktan sonra babasıyla birlikte onun yanına da gideceğiz. Buradan selam olsun çocuklarıma, Kaan'a, Yasemin'e. Çok öpüyorum onları. Hilal'e, Büşra'ya, Mehmet'e, Sinem'ime. Benim bir tane torunum var, Sinem'im var. Balıma selam olsun. Hepsini çok seviyoruz. Evet, sarmalarımızı bu şekilde içini çok fazla doldurmadan, çünkü şimdi sarma olduktan sonra da pişeceği için içini çok fazla doldurmuyoruz. Bunu böyle yırtmanın esprisi nedir? Yırtıp parçalar, yani yırtıp da böyle yırtmanın değil. <laughs> Bir tane sarma yaprağını mesela 2'ye 3'e bölüp parçalara ayırıp hazırlıyoruz. Şu anda bütün koysaydım bütün pancarla uğraşmak zorunda kalacaktım. Halbuki şimdi elime aldığımı direkt sarıyorum demek isterdim ama böyle yırtıkları çıkıyor arada. Onları şöyle içine yine böyle pancarın küçük parçalarından koymuşum. Deliği olur, yırtılan olur araya, onu yama yaparım diye. Evet, şuraya yama yaptım şu an gördüğünüz gibi. Hazır oluyor böyle. Karadenizli'nin difrizinde mutlaka bulunur haşlanmış pancar sarmalık için.
Ben aslında bunları etli sarma yapmak için ayırmıştım. Büşra gelince yaparım diye. O çok seviyor. Ama dışarıda pancarım çok, o geldiğinde onlardan toplar. Allah izin verirse, kar olmazsa Şubat tatilinde, dışarıda kar olmazsa dışarıdakilerden toplar, taze taze yaparım, çocuklarıma yeriz. Bunu da canım çekti, bilmiyorum. Fırın koyduktan sonra yapmamıştım hiç pancar sarması. Sarayım ben bunu. Ben bu sarmamı bitireyim. Bitmiş haliyle tekrar açayım telefonumu sizlere. Evet arkadaşlar, 45-50 dakika kadar uğraştım bu bir tencere sarmayı yapmak için. Ama bitirdim gördüğünüz gibi. Büyük büyük de sarmadım. Şöyle lokmalık küçük küçük sardım. Güzel oldu bence. Yalnız bunu bu akşam pişirmeyeceğim. Bunu yarın akşam pişireceğim işten geldikten sonra. Taze taze pişirmek istiyorum. Şimdi kapağını şöyle kapatıyorum ve dolaba gönderiyorum. Yarın akşam pişerken ve servis yaparken de birlikte olacağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz videoma bir yorum yapar mısınız lütfen? Abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yarın akşam görüşmek üzere. İyi akşamlar sevgili dostlar, iyi akşamlar. Dün akşamki sardığım sarmalarımı bu akşam iş gelişi pişirdim. Böyle çok güzel oldu. Bakın küçücük küçücük de sarmışım. Küçücük küçücük bakın. Şu kadar şu kadar. Çok güzeldi, çok lezzetliydi. Mısır yarması sarması bu. Karadenizlilerin en güzel yemeğidir. Ya da Giresunluların diyelim. Ben Giresunluyum. Çok güzel olmuştu. Bana afiyet olsun. Videoma bir like atar mısınız lütfen? Görüşmek üzere sevgili dostlar.